Bu videoda arkadaşlar P D F düzenlemesi ile ilgili işlemleri anlatacağız. Bunu online olarak, e, online bir ortamda gerçekleştireceğiz. Ve online ortam için arkadaşlar kullanacağımız e, farklı web siteleri var. Fakat içlerinden bir tanesi genel manada çok daha e, ücretsiz bizlere imkan sağladığı için o siteyi tercih ettim. Arkadaşlar çalışmalarımızın devamı için Teknoloji Dünyasından İpuçları kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın. Google arama motorunda arkadaşlar Word'den P D F'e çevirme şeklinde ya da Word'den P D F şeklinde yazdığınızda zaten o ilgili web sayfaları karşımıza gelecek. Yapacağımız işlem şu, kullanacağımız web sitesi I Love P D F. Daha öncesinde bunu biliyorsunuz şifreleri açmak için kullanmıştık. Yine aynı I Love P D F sayfasına geliyoruz. Bakın burada tüm P D F araçları kısmına tıkladığımda aslında P D F ile ilgili yapabileceğimiz birçok uygulama var. Bunlar neler? P D F'i birleştir. Yani farklı P D F dokümanlarını siz burada ne yapabiliyorsunuz? Birleştirebiliyorsunuz. Aynı zamanda yirmi sayfalık, otuz sayfalık bir P D F dokümanımız var arkadaşlar. Bakın buradaki P D F'i ayır kısmını tıkladığınızda o sayfaları siz hızlı bir şekilde ayırabiliyorsunuz. Ya da içlerindeki sayfaları ayıklamak ya da kaldırmak isterseniz arkadaşlar bunları buradan yapabiliyorsunuz. P D F'in üzerine bir değişiklik yapmak istiyorsanız, herhangi bir yazı eklemek istiyorsanız P D F düzenle kısmında da bu işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Şimdi hemen alt kısmında bakın P D F dönüştürme işlemleri var. P D F'ten JPEG'e çevirme, P D F'ten Word'e çevirme, P D F'ten PowerPoint'e, P D F'ten Excel'e, P D F'ten yine P D F'in farklı bir formatına çevirme işlemlerini buradan gerçekleştirebilirsiniz. Şimdi genel itibariyle mesela internet ortamında bulmuş olduğumuz dokümanların çoğu P D F formatında oluyor. Bunları siz isterseniz o dosyanın orijinalliğine göre Word'e, PowerPoint'e, Excel'e hızlı bir şekilde çevirme şansınız var. Aynı şekilde elinizde bir Word dokümanı var ama gittiğiniz yerde Office dokümanı var. Bunu da buradan yine hızlı bir şekilde çevirme şansına sahipsiniz. Yani PowerPoint'ten P D F'e, Word'den P D F'e, JPEG'den P D F'e, Excel'den P D F'e, H T M L'den bakın P D F'e çevirme şansına sahipsiniz. Böylece gittiğiniz yerde çok daha rahat bir şekilde herhangi bir şekilde Office programına gerek kalmadan ilgili dokümanları açma şansına sahip oluyorsunuz. Bu da önemli bir özellik. Şimdi burada ilk önce arkadaşlar hemen, e, şu işlemden başlayalım. Yani Word'den P D F'e çevirme işlemini ve ondan sonra da tam tersini P D F'den Word'e çevirme işlemleriyle bu işlemlere başlamış olalım. Şimdi bakın, e, Word'den P D F çevirme işlemine başlayalım. Mesela Word dosyasını seçelim arkadaşlar. Bununla alakalı. Evet, mesela bir Türkçe sınavımız var ve bunu P D F dokümanına çevirmek istiyoruz. Word dokümanını seçiyoruz. Aç. Evet. Aç işleminden sonra arkadaşlar bu direkt olarak web sitesine yükleyecek ve buradan ne diyor bakın P D F'e dönüştür. P D F'e dönüştür diyorum. Ve böylece bu doküman P D F'e dönüşmüş bir şekilde karşımıza gelmiş oluyor. Daha sonra yapacağım işlem P D F'i indir diyorum. Ve bakın burada zaten inmiş hali karşımıza geliyor ve bunu alıp artık kendi klasörünüzün içerisine koyabilirsiniz. Evet, artık bunu kendi bilgisayarınızda bir P D F dokümanı olarak burada kullanma şansına sahipsiniz. Şimdi bu Word'den P D F'e döndürme işlemiydi. Şimdi mesela arkadaşlar M E B'in Ekim ayına ait örnek soruları var. Onlarla alakalı bir çalışma yapacağız. Yani bunu ben P D F'ten alacağım, Word'e çevireceğim. Ondan sonra da üzerinde istediğim değişiklikleri düzenlemeyi bu şekilde yapma şansına sahip olmuş olacağım. Peki nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Bakın hemen P D F Word çevirme işlemine giriyorum burada. Bakın yine tekrardan ana sayfamıza gelelim. Oradan belki daha hızlı bir şekilde görme şansına sahip oluruz. Evet arkadaşlar, şimdi P D F'ten Word'e çevirme işlemi. Hemen tıklıyorum. P D F to Word. Daha sonrasında Select P D F File. Ee, ilgili dokümanımızın olduğu klasörü hemen seçiyorsunuz. Evet, P D F dokümanımızı seçip aç dediğimizde ne yapıyor? Öncelikle bu işlemi hızlı bir şekilde, e, karşı tarafa yüklemiş oluyor. Evet, ondan sonrasında arkadaşlar bunu Convert to Word diyoruz. Yani Word'e çevir. Diğer işlemlerin hepsinin mantığı aynı arkadaşlar. Öncelikle dosyayı seç, ondan sonrasında çevir. Word'e çevir ya da dosyayı seç, P D F'i, ondan sonra onu Excel'e çevir. Dosyayı seç, onu P P T yani PowerPoint dokümanı çevir. Durum hepsinde aynı. Bakın işlem bitti. Artık ondan sonra ne diyor? Download Word, yani Word dokümanını indir. Zaten otomatik olarak hemen hızlı bir şekilde indirilmiş oluyor. Buradan yine sayfamızı seçip M E B örnek sorular Word doküman olarak bunu kaydediyorum. Bakın işlem bittikten sonra arkadaşlar P D F dokümanını direkt artık Word üzerinde açıp üzerinde düzenleme yapabilecek hale gelmiş olduk. Bakın Word'de açıyorum şu anda az önceki P D F dokümanını ve bakın oradaki bütün dokümanların hepsi artık düzenlenebilir hale gelmiş oldu. Bakın ölçme değerlendirmesine bakın şuradaki şeylere tıkladığımda ilgili alanı seçtiğimde ilgili bakın kısımları hızlı bir şekilde ne yapıyorum? Buradan değiştirme şansına sahibim. İsterseniz bu sorular üzerinde istediğiniz değişikliği yapıp ondan sonrasında yine farklı bir formatta öğrencilerinize bunları direkt olarak sunabilirsiniz. Üzerinde bu şekilde değişiklik yapma şansına sahipsiniz. Bakın bu nedir? Word, e, P D F'ten Word'e çevirme işlemi. Şimdi devam edelim. Aynı sayfamıza gelelim. Bakın PowerPoint'i P D F yapalım yine. Yine PowerPoint dokümanını seçiyorum. Bakın bir tane bir örnek bir PowerPoint dokümanım vardı burada. Bunu açıyorum. Açtıktan sonra Convert to P D F. Bunu P D F'e çevir. Özellikle bu sunumlarınızı e, Office programı olmayan yerlerde arkadaşlar kullanmak istediğinizde bu şekilde P D F'e çevirip ondan sonrasında hızlı bir şekilde bu işlemleri gerçekleştirebilirsiniz. Bakın işlem bitti. Artık bunu download P D F, P D F formatına indir diyoruz. Ve yine bunu indirdiğimizde bakın dokümanımız indi.
Sonrasında yine çalıştırıyorum. Bakın artık o PowerPoint sunum şeklinde olan dokümanlarımız da artık burada hazır hale gelmiş oldu. Artık bunları istediğim gibi kullanabilirim. Aynı şekilde bunun tam tersini de yapabilirsiniz arkadaşlar. Ne yapabiliriz dedik? Bu dosyayı P D F'ten PowerPoint'e çevirebiliriz. Yani şimdi PowerPoint to P D F yaptık. Artık arkadaşlar buradan da ne yapacağız? P D F to PowerPoint. Yine Select P D F file. Bakın az önceki P P T templates'i seçiyorum. Open diyorum. Evet, onu yükledi. Convert to P P T X. Yani PowerPoint dokümanına çevir dediğimizde çevirme işlemi tamamlandı. İşlem tamamlandıktan sonra da Download PowerPoint zaten otomatik olarak yine yansıyacak. Yani download indirme işlemi başlıyor. Ve ondan sonrasında indirdiğimizde artık bunu bakın P P T X yani PowerPoint formatında PowerPoint programının içerisinde açılabilir hale geldi. Açalım. Evet, düzenlemeyi etkinleştir diyorum. Ve işlem bakın hazır hale gelmiş oldu arkadaşlar. Burada artık bunların içerisinde siz istediğiniz bakın değişikliği yapma şansına sahip oluyorsunuz. Bu şekilde hızlı bir şekilde birbirleri arasında geçiş yapma şansına sahipsiniz. Aynı yerde arkadaşlar bakın Merge P D F özelliğimiz var. Yani P D F'leri birleştir. İki farklı P D F'i siz burada birleştirme şansına sahip olabiliyorsunuz. Mesela şu işlemi yapalım. Merge P D F, Select P D F Files diyor. Yani dosyaları seçelim. Mesela şununla şunu arkadaşlar seçelim ve Open diyelim. İki tane dokümanımızı seçtik. Ondan sonrasında Merge P D F diyoruz arkadaşlar. Yani iki dokümanı da birleştir. Bakın bu yine sizin elinizdeki farklı formattaki iki tane şeyi, iki tane P D F dokümanını birleştirme imkanına sahip olmuş oluyorsunuz. Bu şekilde. Ve bunların hepsi arkadaşlar online ortamda gerçekleşiyor. Herhangi bir şekilde bir program kurmanıza da gerek kalmıyor. Bakın M E P örnek sorular merge, yani birleştirilmiş halinde artık save etmek istiyor musun? Evet. Bakın şu anda dokümanımız hazır. İlk başta yukarıdaki sorular vardı. Şimdi aşağıya geliyorum. Bakın aşağıya da o az önceki Türkçe sınavı P D F formatındaki Türkçe sınavını direkt olarak buraya, evet, bu şekilde son kısmında arkadaşlar bunları bu şekilde eklemiş olduk. Bu da e, web sitemizdeki merge yani birleştirme işlemi. Şimdi gelelim split yani ayırma. Bulunmuş olduğunuz dokümanın içerisindeki bazı kısımlarını ayırmak istiyorsunuz. Mesela örnek sorulardan devam edelim. Bakın sayfalar geldi arkadaşlar. Custom range yani mesela siz bunu kaçtan kaça kullanmak istiyorsunuz? birden ona kadar. Bakın bu şekilde bunu ayırma işlemini gerçekleştirmiş oluyorsunuz. Evet. Bu şekilde bakın arkadaşlar dikkat ediyorsanız split P D F yani hepsini ayrı ayrı sayfa haline de getirebiliyorsunuz. Mesela bunu değil de mesela beş sayfa yaptığınızda beşer beşer birden beşe kadar Ondan sonra altıdan ona kadar, on birden on beşe kadar bakın üç farklı şekilde bunları ayırma şansına sahipsiniz bu işlemde. Ya da Extract Page dediğimizde arkadaşlar bakın. Bakın Select Page işlemini tıkladığımızda ilgili sayfaları seçip bakın şurada zaten sayfalarımızın şeyleri var. Ee, hangilerini aktaracağımız ile ilgili bilgiler karşımıza geliyor. Ve buradan bakın ne diyor? dokuz tane P D F dokümanı seçildi ve siz isterseniz bunu bu şekilde e, ayırma şansına sahipsiniz. Yani aslında bu daha bir esneklik sağlamış oluyor. Extract Page, Select Pages'ten sayfaları seç kısmıyla. Ve bunu Split P D F dediğimizde arkadaşlar bakın ne yapıyor? O dokuz seçtiğimiz dokuz sayfayı artık ayırmış oluyor ve siz bunu artık bu dokuz sayfayı ayrı bir P D F dokümanı olarak buradan direkt olarak kaydedebilirsiniz. Yani bakın onu da hemen bir açalım. Evet, bakın bunların hepsini ayrı formatta ne yaptı? Split etti. Yani, e, hepsini ayrı bir formatta farklı farklı sayfalar şeklinde bunları ayırmış oldu. Tekrardan gelelim aynı yere. Şimdi bakın burada bir işlem daha var arkadaşlar. Şimdi, e, eğer siz bu seçmiş olduğunuz, şu tekrardan bir seçelim ki, e, bütün hepsinin etkinliği gitsin. Seçmiş olduğunuz sayfaları mesela şu sayfa, şu, şu. Mesela burada sadece matematik soruları var diyelim ve bunları hepsini ayrı ayrı değil de bu seçtiğimiz sayfaları da birleştirilmesini istiyorsunuz. Bakın şuradaki şeyi tıklıyorsunuz ve sonrasında split P D F dediğinizde o P D F'i sadece tek bir P D F formatında da artık bu şekilde kaydetme şansına sahipsiniz. Bakın hep örnek sorular bir. O ilgili kısım sadece tek bir P D F seçtiğim beş sayfa artık tek bir P D F formatına da gelmiş oluyor. Bu da işinizi kolaylaştırır arkadaşlar. Mesela yüz soruluk, yüz sayfalık bir P D F'iniz var. Siz içinden istediğiniz sayfaları sadece sınav yapmak istiyorsunuz ya da öğrencilerinize paylaşmak istiyorsunuz. O ilgili sayfaları burada seçip split ettiğinizde, yani ayırma işlemini yaptığınızda ve onları merge yani birleştirdiğinizde artık o seçtiğiniz beş sayfa, on sayfa neyse bunları, e, tek formatta, tek bir P D F formatında öğrencilerinize gönderebilirsiniz. Bu da güzel bir özellik, split P D F özelliği arkadaşlar. Bunu da sizlere tavsiye ederim. Kullanmanız açısından gayet başarılı bir özellik. Evet, bunun yanı sıra arkadaşlar eğer siz P D F'lerinizi biraz daha, e, sıkıştırmak istiyorsanız Compress P D F özelliği var. Onu da buradan kullanabilirsiniz. Mantık hepsinde aynı.
E, tıklıyorsunuz. P D F dokümanı seçiyorsunuz. Ondan sonrasında compress yani sıkıştır özelliğini kullanma şansına sahipsiniz. Şimdi şurada yine H T M L to P D F özelliği var arkadaşlar. Yani siz herhangi bir web sayfasını yine P D F formatını çevirip yine o web dokümanı, web sayfasını farklı e, şekillerde ders anlatımı esnasında web sitesine bağlanmadan da bu format ile bunu gerçekleştirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi burada özelliklerden yine bir tanesi P D F, yani P D F dokümanlarını düzenle. Yine çok güzel bir özellik. Bunun için yine ne yapıyoruz? P D F dosyamızı seçiyoruz. Yine M E B örnek sorularımızı alalım. Dosyaları seçtikten sonra bakın arkadaşlar, ilgili sayfaların hepsi karşımıza geliyor. Bakın burada hangi işlemleri yapabiliyoruz? Mesela bu P D F dokümanındaki son sayfasındaki cevap anahtarını buradan çıkartmak istiyorsunuz. Hemen delete tuşuna bastığınızda bakın o sayfa silinmiş oluyor. Ve yine bak şuradaki bir sayfayla alakalı, e, rotate yani döndürme işlemi yapmak istiyorsunuz. Bakın bunu bu şekilde döndürebiliyorsunuz sayfayı. Ve yine, e, bunun içerisinde bir araya bir boş sayfa eklemek istiyorsanız yine o boş sayfayı şu şekilde bakın add blank page, boş bir sayfa ekle. Bakın onu da bu şekilde ekleyip P D F dokümanlarınızı bu şekilde düzenleme şansına sahip oluyorsunuz. Bu özellikle, e, döndürme özelliği, e, silme özelliği ve bir, e, yeni bir sayfa, boş bir sayfa ekleme özelliğini bu kısımdan gerçekleştirebiliyorsunuz. Organize dediğinizde arkadaşlar, yani düzenle dediğinizde ilgili işlem tamamlanmış oluyor. Sonrasında yine her zaman yaptığımız gibi download file dediğimizde dosya iniyor. Bakın o haliyle organize edilmiş, yani düzenlenmiş şekilde, e, olduğunu ifade ediyor. Save diyelim. Evet, e, kayıt işlemi bittikten sonra dosyamızı açalım ve yapılan düzenlemeleri burada tekrardan bir kontrol edelim. Bakalım en son sayfada şıkların olduğu sayfayı o kalkmış. Ve yine, e, sayfayı yedinci sayfayı, e, rotate yani döndürme işlemiyle döndürdük. Ve araya bir tane de boş bir sayfa eklemiştik. Bakın bu işlemde bu şekilde hızlı bir şekilde bunu da gerçekleştirmiş olabiliyorsunuz. Şimdi diğer önemli bir özellik arkadaşlar Edit P D F, yani P D F üzerinde siz, e, düzenlemeyi herhangi bir farklı bir şey yapmadan da gerçekleştirebiliyorsunuz. Mesela yine aynı kısmı alalım. M E B örnek sorularımızı. Bakın aslında bu da güzel bir özellik. Özellikle P D F'in üzerinde siz ilgili, e, düzenlemeleri bu şekilde hızlı bir şekilde yapma şansına sahipsiniz. Şimdi bakın sayfamıza tıkladık. Bakın sayfanızın üzerinde arkadaşlar siz şu şekilde çizim işlemi yapabiliyorsunuz. E, bir resim ekleyebiliyorsunuz sayfanızın üzerine. Şekildeki gibi bir text ekleme şansına sahipsiniz.
Yazı eklenebilir diyelim. Bakın ondan sonrasında bunu artık yine istediğiniz yere bu şekilde taşıma şansına sahipsiniz. Böylece e, sayfa içerisinde arkadaşlar ilgili şeyleri gerçekleştirebiliyorsunuz. Bakın burada da yine yapmış olduğunuz çalışmaları şu şekilde e, kaldırma şansına da sahipsiniz. Böylece bu sayfalar üzerinde de bazı ufak tefek değişiklikler yapma şansına sahipsiniz. Ama eğer üzerinde daha fazla değişiklik yapmak istiyorsanız yapacağımız işlem bunları Word'e çevirip ondan sonrasında ya da PowerPoint ise PowerPoint'e çevirip üzerinde gerekli değişiklikleri yapıp yine buradan P D F formatını çevirme şansına sahipsiniz. Bak burada değişik bir düzenleme özelliği P D F'ler üzerinde. Sonrasında bu işlem bittikten sonra Edit P D F dediğimizde arkadaşlar bu düzenleme işlemini yapıp kaydediyor. Ve son olarak da Repair P D F arkadaşlar. Bu da eğer bir P D F dokümanınız e, zarar gördüyse bununla alakalı yine bakın buradan bu sayfanın bu özelliğini kullanarak dokümanınızın o zarar görmüş olan dokümanınızı buradan iyileştirme şansına sahipsiniz. Yine mantık aynı. Repair P D F diyoruz. E, ilgili dokümanı seçiyorsunuz. Ondan sonrasında Repair dediğinizde zaten direkt az önce yaptığı gibi otomatik düzeltme işlemi gerçekleştirildikten sonra işlem tamamlanıp bilgisayarınıza inmiş oluyor otomatik olarak. Arkadaşlar çalışmalarımızın devamı için Teknoloji Dünyasından İpuçları kanalımıza abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı, videolarımızı beğenmeyi lütfen unutmayın.